Gebeliğin ikinci haftası. Negel formülüne göre ikinci hafta dediğimiz tarihte hala bebek döllenmemiş olduğu için aslında annenin gebeliğe hazırlanma süreci devam ediyor sayabiliriz. Bu noktada annenin özellikle multivitaminlerle takviye edilmesi ve günümüzde çok standart klinik bir yaklaşım olarak folik asit takviyesi bütün Dünya Sağlık Teşkilatı tarafından bütün annelerine tavsiye edilen ana giriş vitaminleridir. Folik asit annenin, daha doğrusu bebeğin omurgası kapanırken arka tarafta birleşen omurların birleşmesi için kullanılan bir enzimin kullanılmasında gereken bir vitamindir. Eksikliğinde belde spinabifida denilen sırtta ve belde açıklık, dolayısıyla bebeğin sakat doğum yahut ölümüne anne karnında sebep olabilecek ciddi bir hastalıktan bahsederiz. Folik asit takviyesini ve multivitamin takviyesini anne adaylarının planladıkları gebelikten yaklaşık bir on beş yirmi gün önce yahut bir ay önce başlaması eğer özellikle annenin bir sağlık problemi yoksa çoğunlukla yeterlidir. Vitamin kullanmamak herhangi bir gebe adayı için, gebe ya da anne adayı için, e, düşünülebilecek bir yaklaşım olabilir ama bu noktada genelde bebeğin gelişiminde ihtiyaç duyulacak vitaminlerin daha öncesinde annenin kanında kontrolü, bu vitaminlerde eksiklik olmadığına emin olunması da gerekmektedir. Çünkü özellikle bazı vitamin eksikliklerinde daha sonra bebekte gözlemlenebilecek bir takım organlarda eksiklik ve yetersizliğe yol açılabilir.